Sizlerle birlikte ne yapıyoruz Orhan?
Evet, spor çalışacağız. Ronaldo.
Arkadaşlar bakıyorum. Gel Orhan, sen de bak.
Abone olmamışlar ki.
Abone olmamışsınız ki. Abone olun, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta kamerayı nereye koyacağımıza bakalım.
Burası lan kayboldu lan. Lan! Heh. Buraya koyabiliriz aslında. Burası tam gözüküyor. Evet arkadaşlar, böyle koyduk.
Gel Orhan. Ben şu an arkadaşlar şunu yapacağım.
Burayı gezdirsene ona.
Sen o gerek yok ya şu an.
O öyle değil. Yapabildiğin kadar çekiyorsun. Daha sonra 3 saniye yapıyorsun. Şimdi şurada. Ben yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ben de bacak çalışıyorum. Arkadaşlar neden krampon düşürdüğünüzü sorarsanız şöyle, biz normalde video çekecektik ama köpek vardı. Bu yüzden çekemedik. Birazdan yeniden çekeceğiz köpek yokken. Yani haberiniz olsun.
Belki
Ve Atanın kramponu öldü.
yani.
Ulan köpek olsun. Ne yapıyor lan?
Abi kaç yaptık ki? 10. Onu kaldıramıyorsun.
Ben kaldırıyorum ayağımı.
Bize bak.
Sen böyle yapamazsın.
Yaparım.
Saniye.
10 saniye. Gel yapamıyorum ya.
Çık yapamam. 8 saniye Daha fazla.
Kaç saniye?
Çık hadi.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
50 yaptı arkadaşlar Orhan. Sıra bende. Arkadaşlar Orhan 50 saniye yaptı, Orhan bende. 3. Sessiz say. Sessiz say oğlum.
13, 14, 15, 16, 17, 19, 21, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 8 oynadı.
Orhan Hızlı. Orhan çok yavaş sayıyorsun.
36, 37, 38, 39. Hayır! Hayır! Gördünüz mü?
O arkadaşlar bilerek yaptı. Canım seni.
Yapamazsın, yapamazsın. Elendin.
Yo.
Evet.
Tamam, baştan yapacağım.
Daha kolay olmuş oluyor.
Tamam, baştan yapalım o zaman.
Tamam.
Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61,
Hızlı biraz ya. Ya Orhan ya. Bak 64, 65, 67, 68, 69.
Ya Orhan 70, 71, 72,
73, 74, 75, 76.
Neyse. Abi seçimden.
Ben seni abi, gerizekalı. Bakın arkadaşlar, ben buradan büyüğüm arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ben bu haftadan büyüğüm arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, Orhan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet.
Açıklamaya bırakacağım. Bu benim yedek hesabım arkadaşlar.
Ben kurdum.
Ben kurdum.
Hayır, ben kurmuştum ya. İki yedek hesabını da ben kurdum.
Biraz bırak.
Oto çekti. Gel. Gel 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 gel. Hadi bir şarkı.
Hadi başla. Aha, bizimkiler çıkmış. Arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Çünkü futbol sahasına gideceğiz. O yüzden şimdilik
Oh shit. Shit.
görüşürüz. Bay bay. Bu videoyu da izleyin.
Merhaba.